Pastırma var, kaşar peyniri var. Oktay Usta ne yapıyorsun? Paçanga böreği. Yalnız bu paçanga böreğinin çok birden farklı versiyonlarda paçanga börekleri var. Bu restoranlarda, otellerde ve lokantalarda yapılanın birebir aynısını inşallah sizler için hazırlayacağım. Taze yufka aldım. Hanımlar ne güzel açmışlar. Hanımların elinden çıkınca ayrı bir güzel oluyor. İncecik yufkalar yapmışlar efendim. Şimdi iki tane yufkayı hemen tezgahın üstüne seriyorum. Ser aşçım. Evet, taze alınmış iki yufkayı hemen seriyorum ve paçanga böreğini hazırlamaya başlıyorum. Gel bakalım şöyle bir tut aşçım. Atıyorum havaya doğru. Hop! Ve tezgahımıza göre hemen serdikten sonra şu alttaki daha büyük, onu tercih edeyim isterseniz. İki yufkanın bir tanesini önce keseceğim. Diğerini de daha sonra inşallah sarıp pişireceğiz ama öncelikle sizlerin huzurunda canlı yayında bakalım Oktay Usta nasıl bir paçanga böreği hazırlıyor. Ortadan ikiye kesiyorum. Rulet yardımıyla ikiye kestikten sonra birleştiriyorum. Hazır mısınız? Herkes geldi mi Merveciğim?
Evet, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldiniz. Canlı yayındayız. YouTube'da. Yağın altında yak açtım. Hemen yağımız da ısınmaya başlasın. Paçanga böreğini birazdan kızartacağım. Efendim yurdumuzun neresinden ve dünyanın neresinden gelmiş takipçilerimiz birer kalp gelir mi? Birer beğeni butonuna basabilir misiniz rica etsem? Sizler için paçanga böreği hazırlıyorum. Efendim şimdi ikiye kesmiş olduğumuz yufkayı yarım ay şekline getiriyorum. Getir bakalım aşçım. Evet, canlı yayındayız. Sizlerle birlikteyiz. Oktay Usta ile birlikte canlı yayında YouTube'dayız efendim. Şimdi ikiye kestikten sonra bir kez daha kesiyorum. Evet, kestik. Şimdi birleştir aşçım. Birleştiriyorum ve bir kere daha keseceğiz. Toplamda bir yufkayı 8'e bölmüş oluyoruz. Büyük büyük paçangalar istiyorsanız böyle de kalabilir. Ne kadar büyüklükte olması istiyorsunuz? Evet efendim, şimdi 8'e kestik. Tezgahın üzerine hemen şimdi alacağım. Şimdi formülü nasıl olacak hemen sizlerle paylaşıyorum. Bakın tezgahın üzerine serin. Kolay pratik yöntemini inşallah sizlerle paylaşacağım. Paçanga böreği hazırlıyoruz efendim. Evet şimdi.
Yayına yeni katılanlar var. Neler yapıyoruz bir özetleyebilirsek.
Tabii efendim hoş geldiniz canlı yayınımıza. Yeni katılan takipçilerimiz olmuş. Evet, günlerden bugün cuma günü. Efendim canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Hangi günler canlı yayınlar gelmesini istersiniz? Lütfen yorumlara yazın. Sizin için elimden geldiğince tariflerin en güzelini, en lezzetlisini hazırlamaya çalışacağım. Evet, yufkaları bakın böyle sererseniz bu formülü de sizlerle paylaşmış olayım. Bir anda bakın çok sayıda böreğinizi hızlıca tamamlayabilirsiniz. Evet, şöyle al bakalım aşağı. Evet, yufkaları şu anda aldık, 8 tane yufka. Buradaki yedek yufkamız da dursun, beklesin burada. Evet, şimdi kaşar peynirini kesme zamanı. Gel bakalım canım. Efendim kaşar peynirini hemen keseceğiz. Şu yufkayı şöyle alıyorum buraya.
Evet, dilim dilim kesilmiş. Buradaki paçanganın özelliği biraz kaşarın hatırı sayılır büyüklükte olacak.
Bugün Bursa'dan çok katılanlar var.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereden?
Bursa'dan.
Bursa'ya selam olsun. Bursa efendim. Bursa'da daha önce katıldığım kitap fuarlarında da müthiş katılımlar olurdu. Hatırlar mısın Merve? Birlikte seninle çok gitmiştik kitap fuarlarına.
Evet, çok güzel olurdu.
Evet, gerçekten Bursa'daki kitap fuarlarındaki canlılık ayrı bir havası vardı. Teşekkür ediyorum. Bursa'ya selam olsun. Yurdumuzun neresinden, hangi köşesinden ve dünyanın neresinden canlı yayınımıza katılan takipçilerimiz varmış. Hoş geldiniz efendim. Şimdi kaşar peynirini 8'e böldük. Yufkamız da çünkü 8 parça. Evet, şimdi sarma bölümüne geçiyoruz. Pastırma, nerenin pastırması çok meşhurdur? Sizce neresi? Kastamonu mu? Kayseri mi? Başka hangi illerimizde pastırma yapılıyor? Takipçilerimiz lütfen yazabilirler mi? İnce ince kesilmiş, dilimlenmiş olan pastırmaları hemen yufkanın üzerine al bakalım aşçım. Alıyorum efendim. Müsaade ediyor musunuz? İncecik birer dilim pastırma koyacağım şöyle. Bol pastırmalı paçanga böreği dedik efendim. İşte.
Ustam tek kattan ince olur mu diye bir soru var.
Evet bak çok güzel bir soru geldi. Tek kattan ince olur diyen seyircilerim için çift katlı da olabilir. İstersen bir tanesini çift katlı sarayım, ister misiniz? Dur bir tanesini çift katlı saralım Merve. Takipçilerimiz istediği için hemen bir tanesini çift katlı yapıyorum. Şimdi iki tane üst üste getir açacağım. Evet, iki yufkayı getirdik. Biri çift katlı, diğerleri tek katlı olacak. Seyircilerimiz istediler. Hemen üzerlerine şimdi kaşar peynirlerini koyalım. Sevgimizi veriyoruz. Besmelemizi çekiyoruz efendim. Güzel bir paçanga böreğinin tarifini inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım canlı yayında. Evet, bir parça kaşar peynirimiz fazla geldi. İki katta oluştuğu için diğerleri. Şimdi püf noktası lokanta usulü paçanganın üzerine böyle bir toz kırmızı biber serpilir. Bize ustalarımız böyle öğrettiler. Evet. Mesleğe başladığım yıllarda da çalıştığım restoranlarda biz paçanga böreği sarardık. Böyle bir dilim pastırma, üzerine böyle bir dilim kesilmiş kaşar peyniri ve üzerine ne geliyor efendim? Toz kırmızı biber. Şimdi sarma bölümüne geçiyoruz. Sarmadaki püf noktasını da paylaşıyorum. Şöyle getirin. Bir parçayı üstüne atıyoruz şöyle. Attıktan sonra sağdaki ve soldaki kulakçıkları şöyle tam içeriye doğru alın. Kaşarın mesafesine göre alın. Aldık mı? Burada dikkatli bir şekilde saracağız çünkü kaşarların da eridiği zaman dışarıya kaçmaması için. Canım müsaade eder misin? Evet, şuradaki yufkadan biraz çıkış anında zorlandım. Evet, şimdi geliyoruz püf noktasına. Yumurta akıyla mutlaka yapıştıralım. Çünkü nerede? Yağda kızartacağımız için. Bakın görüyor musunuz? Yağda kızaracak. Şimdi bir tane daha hemen sarıyorum. Bundan sonra hızlanacağım. Hazır mıyız? Herkes geldi mi Merve?
Evet, hazırız.
Canlı yayınımız herkes geldi mi? YouTube'da paçanga böreği hazırlıyorum. Bir dilim Evet, bir yorum bir kalp gelir mi?
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
İnce dilim pastırma, kaşar peyniri, sağ ve sol kulakçıklarını içeriye doğru alın ve dikkatlice sarıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yufkanın patlamamasına özen gösterelim. Taze yufka olması çok önemlidir. Taze alınmış yufka ile efendim paçanga böreği. Bir formül daha var. Onu da şimdi birazdan sizlerle inşallah kıymetli takipçilerim, ustalarımızın yaptığı bir formülde sizlerle inşallah birazdan paylaşacağım. Canlı yayında YouTube'da birlikteyiz.
Sebze olmuyor mu paçanga böreğinde diye bir soru geldi.
Şimdi çok güzel bir soru gelmiş takipçilerimizden. Efendim paçanga böreğin birden farklı versiyonları var demiştim. Bir böyle bu orijinal lokanta usulü, bir de ev usulü olan var. İnce doğranmış maydanoz, yeşil biber, pastırma, kaşar peyniri hepsini güzelce harmanlıyorsunuz ve sarıyorsunuz. Onu işte çift katlı yufkadan sararsanız güzel olur. Şimdi bakalım, şu an tek katlı yufkayla ilerliyorum. Az sonra kızartma bölümü. Bugün yine bir süslememiz gelecek inşallah. Meyveden bir süslememiz birazdan ilerleyen dakikalarda gelecek kıymetli takipçilerim. Yağımız ısınmış mı?
Ustam fırında yapabilir miyiz?
Evet, fırında yapabilirsiniz. Fırında yapmak istiyorsanız aynı bu formül. O zaman çift kat yufka mutlaka kullanın. Sadece biraz sıvı yağ sürmeniz yeterli veya tereyağı. Her ikisi de olur. Şimdi hazır mısınız? Çift katlı sarıyoruz. Bu da çift katlı olan yufkamız. Yine aynı şekilde her şey var içerisinde. Sadece iki kat yufka var. Daha kalın diğerine göre. Evet, bakalım. Hakikaten bu da duble oldu. Güzel oldu.
Güzel oldu. Yeni katılanlar var, ne yapıyoruz diye soruyorlar.
Efendim hemen yeni katılanlara da hoş geldiniz diyoruz öncelikle. Paçanga böreği hazırlıyoruz. Yalnız orijinal bir paçanga böreği. Lokanta usulü, restoranlarda, otellerde yapılan usulün birebir aynısı. Bir tanesi çift katlı, diğerleri tek kattan oluşuyor. Pastırma, kaşar, toz kırmızı biber verip patlatmadan yufkalarımızı nazikçe biraz sıkıca sarıyoruz ve az sonra sıcak yağla buluşma anı olacak.
Ustam hangi baharatı koydunuz diyorlar.
Toz kırmızı biber. Sadece toz kırmızı biber koydum bakın. Merve şurayı bir yakın görelim kızım. Yaklaşabilirsin. Evet. Bir dilim pastırma, bir dilim kaşar ve toz kırmızı biber. Evet, orijinal hali bu. İsterseniz sevdiğiniz baharatlardan da ilave edebilirsiniz. Getirdik, bir kat kapattık. Şimdi sağ ve sol kulakçıklarını da aldıktan sonra parmak uçlarıyla şurada. Şurası bakın bastığımızda hemen şişti. Onu biraz şöyle içeri doğru alıyoruz. Canım içeriye doğru gelir misin? Geldi. Ve şimdi sarıyorum. Şuraya geldik şöyle dört parmak mesafe kalınca yumurta akının içine batır. Sonra getir tezgahın üstünde bir kez daha yuvarla ve yapıştır. Evet. Şimdi bu formül böyle. Ben şimdi hemen bir de sulu formülü vardı. Merve ben bir su bulayım hemen şuradan. Bir kase alıp geliyorum. Heh. Tamam, biraz su koyacağım şuraya.
Bir de ustalarım böyle yufkayı bir suya daldırıp böyle atarlardı şeye, yağın içine. Ama tabii burada dikkatli olmak lazım. Niye dikkatli? Çünkü su ve yağ ikisi normalde hiç birleşmeyecek bir şeydir. Evet, hazırlıklarımız tamam mı Merveciğim? Takipçilerimiz nereden gelmişler? Geçen hafta yorumlara baktım. Kabe'den yazan olmuş. Canlı yayınımıza katılanlardan takip ettim. Kimler nereden gelmişler? Japonya'dan gelmişler. Ondan sonra Arabistan'dan, Avustralya'dan, Avusturya'dan, Avrupa'nın her yerinden, Amerika'dan, Kanada'dan takipçilerimiz canlı yayınımıza katılmışlar. Geçtiğimiz hafta çok enfes bir kahvaltılık yumurta hazırlamıştık. Bu hafta da tarifimiz efendim ne oldu? Paçanga böreği. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir yağımızın sıcaklığını kontrol edelim. Evet. Önce normal kızartacağım. Bir tanesini ayırıyorum. Yağ suya bandırılmış olanını. Bir görelim önce. Isınmış mı? Tamam. Çok güzel. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sıcak yağın içine hemen böreklerimizi alıyoruz. Kızartmaya başlıyoruz. Şimdi bir tanesini dedik suyla atacağız dedik. Onu da hemen şimdi paylaşacağım sizlerle. Merveciğim hazır mısın yavrum? Gel şimdi önce beni gör.
Hazırım.
Suya daldırdım, çıkardım, hemen kaldırdım. Son damlasına kadar suyunu aldım. Ve şimdi dikkatli bir şekilde hiç su kalmadığından emin olduktan sonra direkt onu da yağın içine alıyoruz.
Korkuyorum.
Vallahi ben de korktum yavrum birazcık. Yani korkmadım desem yalan olur. Ha şöyle. Hafiften sallayalım. Şişmesi için. Biraz böyle şişmeleri lazım. Hadi bakalım kızartmaya başlıyoruz. Şimdi paçanga böreği sıcak yağda kızartılırsa iyi olur. Neden? Çünkü kaşar peyniri eğer soğuk yağda olursa dışarı çıkar. Şu suya attığımız değil mi Merve? Şu.
Evet.
Aman ona bir ayıralım ki aradaki farkı bulalım diye. Püf noktası neydi? Hemen böreklerimizi kızartınca bir havlu kağıdı üzerine alıyoruz ki fazla yağları alınsın diye. Şöyle salla aşçım. Dikkatlice. Ama siz böyle sallamayın. Dikkat edin. Ben çünkü meslekten kalma bir takım şeyleri uygularım. Yani bu böyle sallama işini siz evde yapmayın. Sadece normal maşayla çevirmeniz yeterli olacaktır. YouTube'da canlı yayında paçanga böreği kızartıyor Oktay Usta. Şuradaki çift katlı. Daha kalın oldu. Eğer daha kalın böyle dolu dolu yufkası olsun isteyen seyircilerim için onu öyle yaptık. Merve suya attığımız hangisi kayboldu ya?
<chuckles> Vallahi.
Bir fark oldu mu diye baktım, bir fark olmadı. Tamam, vazgeçtik efendim. Plandan vazgeçtik. Bir farklılığı olmadı yani.
Belki olur diye. Belki onu şu şeyden dolayı da yapılmış olabilir. Çünkü orada börekler sarılır, dolapta bekletilir ki sipariş geldiğinde yeniden kızartıldığı için yufka ister istemez biraz kuruma yapabilir. O bir suya daldırıp çıkarınca nemlik oluşturuluyor. O çıtırlığını yakalamak için de yapılmış olabilir. Evet, tamam. Evet, paçanga böreklerimiz kızarmaya başladı. Siz paçanga böreğinizi nasıl yapıyorsunuz? Var mı yorumlar? Beğeniler var mı? Beğeniler geliyor mu? Çift katlı, evet, çift katlı benim de hoşuma gitti. Bakın sizler istediğiniz çift katlıyı da sardım. Evet, yufkası daha kalın ve daha doyurucu olma özelliğine sahip oldu. Altın sarısı oluncaya kadar çevire çevire kızartın. Evet, kızartma yağlarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda bir yorum gelir mi takipçilerimden? Acaba nasıl değerlendiriyorlar? Bir soralım bakalım Mervem.
Hemen soruyoruz.
Ben hemen ışığımı düzelteyim. Bir sarıya düştü ışığım. Canım benim. Normale gelir mi? Gelir misin? Canlı yayındayız güzelim benim. Tamam. Evet.
İskender tarifini denemişler, çok beğenmişler. Evde döner yaptılar mı acaba?
Ben
Soralım bir.
yaptınız mı? Evde döner yaptınız mı? Evde döner çok güzel. Hem ekonomik hem de lezzetli. Beğendiniz mi? Evet. Şu anda paçanga böreğimiz kızardı. Nasıl buldunuz?
Çok
Beğendiniz mi? Kıymetli takipçilerim.
çok güzel oldu.
İşte böyle. Şipşak. İşten geldiniz. Misafiriniz geldi. Hemen bir ne yapayım diye düşünmeyin. Hemen bir paçanga böreği yapın efendim. Bakın görüyor musunuz? Bunlar tek katlı olanlar. Şimdi çift katlı olanı da alacağım. Merve bu muydu yoksa çift katlı olan? Yoksa şu muydu?
Evet, evet o ya da ikisi de <chuckles> ikisi de benziyor.
Vallahi ikisi de benziyor.
<chuckles>
Şey oldular. Şiştiler ya. Ondan dolayı bakın kıymetli takipçilerim. Görüyor musun? Bak bak bak. Ya Oktay Usta sen neler yapıyorsun böyle ya?
Çok güzel oldu.
Evet, hakikaten güzel oldu kıymetli takipçiler. Ne dersiniz? Yorumlar, beğeniler gelir mi? Paçanga böreğimizi beğendiniz mi? Sizin için Oktay Usta bugün bir canlı yayında efendim meşhur bir börek, paçanga böreği.
Bizim YouTube kanalımızda farklı yöntemlerde paçanga böreği tarifimiz var.
Var, var. Bu orijinal böyle lokanta ve restoran usulünde inşallah.
Sebzeli olanı da var, fırında yaptığımız da var. Onlara da bakabilirler.
Evet. Önümüzdeki hafta canlı yayına ne istiyor takipçilerimiz, seyircilerimiz? Hemen soralım Merveciğim. Hangi tarif gelmesini istersiniz önümüzdeki haftaya?
Profiterol istiyorlar.
Canlarım benim, profiterol tabii canlı yayında yapmak isterim. Fakat profiterolün tek bir dezavantajı çok uzun sürüyor. Ne istiyorsun Merve?
Şöyle elimize alalım böreği yakından.
Ha, böreği görelim, yakından görelim. Evet. Aşçının elinde böreği görelim demişsiniz. Bakalım Oktay Usta nasıl hazırlamış böreği. Şöyle bir görelim. Kalpler geliyor mu? Beğeniler, yorumlar geliyor mu? Sizin için canlı yayında paçanga böreği. Kopart demişsiniz. Az sonra kopartacağım.
Hocam menemen istiyoruz. Olur.
Önümüzdeki haftaya menemen yapalım o zaman.
Cheesecake, tiramisu olur.
Efendim önümüzdeki haftaya Allah izin verirse o zaman bir güzel şöyle bir cheesecake yapalım. Ama uzun sürer. Nasıl yapacağız Merve? Bir formül bulmaya çalışalım.
<chuckles> Olur, bir düşünelim.
Dersimize çalışalım.
Önce kısa tariflerle başlayıp
Şimdi paçanganın içini mi görmek istiyorlar önce?
Hangisini yapalım?
Tamam bir durun, paçanganın içini bir gösterelim, ondan sonra şey geçelim. Elmadan süslememize geçelim. Bu iki katlıya benziyor Merve. Bir keselim.
Hepsi de şişti ya, birbirine çok benziyor.
Vallahi iyi şişler. Bak şimdi kesiyorum. Hazır mısınız? Çıtır sesini duymak ister misiniz?
Hazırız.
Aşçım sen neler yapıyorsun böyle ya? Sulu sulu bak bak bak. Kaşar erimiş. Görüyor musun bak. Irmak gibi akmazsa bak.
Şöyle sıkalım.
Aksın şuraya aksın. Görüyor musunuz bak. Irmak gibi akan bir paçanga böreğini görüyoruz. Sen neler yapmışsın böyle ailenizin aşçısı. Oktay Usta'dan canlı yayında YouTube'da Irmak şelaleli efendim paçanga böreği sizin için geliyor. Evet efendim, paçanga böreğimizi görüyoruz. Irmak şelaleli dedik. İşte böyle.
Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi? Yorumlar ve beğeniler gelir mi? Sizin için efendim elimden geldiğince tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Evet, her hafta inşallah bir canlı yayın açacağız. Şöyle ırmak bölümünde sizlerin görmesi için oraya ayırdım şöyle. Görebilirsiniz. Şimdi elmadan süslemeye geçiyoruz efendim. Geçtiğimiz hafta elmadan bir yelpaze yapmıştık. Çok beğenmişsiniz. Yorumlar atmışsınız. Teşekkür ediyorum. Evet, bu hafta da kırmızı elmadan çalışıyoruz. Kes açtım altından. Kestim. Kestikten sonra şimdi elma burada bütüncek duruyor. Üst kısmından V'ler çıkartıyorum. Hemen Bismillahirrahmanirrahim çıkartmaya başlıyorum. Bakalım Oktay Usta efendim yemeklerle birlikte süslemeleri de yapabiliyor mu? Bu aşçı sadece yemek mi yapıyor? Börekler mi yapıyor? Başka neler yapıyor? Şimdi göreceğiz inşallah. Evet. 40 yılı aşkındır mutfaktayız. 14 yaşımızda mutfağa girdik. Halen mutfakta devam ediyoruz.
Labneli yeşil poğaça tarifi. Tamam. Bu çok istenilmiş. Bunu da yapalım.
Tamam. Labneli mi?
Evet.
Hay hay efendim.
Canlı yayınları her zaman yaparsanız seviniriz.
Evet, canlı yayınlarımız hangi günler gelmesini istersiniz? Hangi zaman aralıklarına gelmesini istersiniz? Neler isterseniz lütfen yazın yorumlara. Evet, elmanın birinci bölümünü tamamladık. Şimdi genel görselini gördükten sonra canım benim büyük bıçağımı nereye koymuşum?
Fasulye pilav tarifi olur, gelir.
O da gelir, o da gelir. Bakın şimdi şuradan elmayı gördük ya. Şuradan hemen alt kısmından kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Kestim. Şimdi elmada bu motifi yakaladıktan sonra B planımız nedir? Hemen şurada yanından yine bıçağın ucuyla aynı devamlılığını sürdürüyoruz. Çay saatlerinizde, günlerinizde, meyve tabaklarınızda siz de bu formülü uygularsanız sevdiklerinizden yüksek bir puan alacaksınız. Aa, ne kadar güzel yapmışsın diyeceksiniz, diyecekler size. Evet.
Bu elmaya beğeniler, yorumlar gelir mi?
Evet, bakalım takipçilerimiz beğenecekler mi? Yorum atacaklar mı? Beğendik, beğendik diyecekler mi? Evet, Oktay Usta'dan canlı yayında elmadan süsleme motifi paylaşılıyor. Evet, hazır mıyız? Bakalım ne çıkacak ortaya. Şuradan tutuyorum. Canlı yayında sizlerin huzurunda. Yap bakalım aşçım. Yap da şovunu görelim demişsiniz. Hay hay efendim. Her şey sizin için. Canım çıkar mısın lütfen? Çıkıyor. Bir tane kalmış. Onu da hemen keselim. Şunu da kesiyoruz. Ve çıkartıyoruz. Canım ayrıl da gel. Evet. Nasıl buldunuz? Alkışlar geliyor mu? Evet efendim, bir alkış gelir mi? Daha bitmedi. Devam ediyor. Şimdi elmanın ana gövdesiyle buluşma anı olacak. Onda da ne yapıyoruz? Hemen şöyle parizyen kaşığımız ile çıkartıyorum. Bakın. Sizde de var mı bu kaşıktan? Efendim mutfak ekipmanları satılan yerlerden temin edebilirsiniz. Böyle herkesin evinde bir parizyen kaşığı bulunmasını tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Evet, çıkarttık. Şimdi çıkarttığımız yerlere elmaları ters çevirip yeniden takacağız. Al bakalım aşçım. Evet, bakın çok kolay ve güzel bir görsele sahip. Herkes tarafından iyi de puan alırsınız. Çünkü beğenisi yüksek bir çalışma oldu diye ümit ediyorum. Ve şimdi efendim elmaları oraya taktıktan sonra şuraya bir tane kürdan batır. Batır aşçım, sonra da elmayı getir şuraya. Hemen bütünleştir ana gövdesi. Allah! Canlıya kazası oldu Merve. Evet.
Ay, çok güzel oldu.
Evet, nasıl oldu? Beğendiniz mi?
Ay, çok güzel oldu.
Bu alkışlar sizin için geldi.
Şöyle elimize de alalım, yakından gösterelim.
Evet efendim, elmayı görüyoruz. Sizin için. Var mı başka istediğiniz motifler, modeller, lezzetler? Hepsi Oktay Usta'nın YouTube kanalında. Birbirinden enfes tarifler. Yaklaşık 1000 taneye yakın reçetemiz mevcuttur. Yenileri de gelmeye devam ediyor. Haftanın 3 günü güzel güzel tarifler hazırlıyorum sizler için. Efendim çok teşekkür ederim. Canlı yayınıma katıldınız, bana destek oldunuz. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Buyurun sofraya. Afiyet olsun.